Bundan yaklaşık 30 yıl önce Toyota, yeni bir Japon lüks markasını piyasaya sürmek için gizliden planlar yapmaya başlamıştı. Yeni doğmuş bir bebeğin tüm umudu ve vaadiyle otomobil dünyasında gözlerini açan Lexus, farklı bir zamanda dünyaya gelmişti. Lüks değer algısı o zamanlar bambaşkaydı. Popüler kitle araçları akıllı telefondan çok önceki dünya için televizyon, gazete ve radyodan ibaretti. Markanın kurucuları Lexus'un geleceğini planlarken dayanıklı bir araç yapacaklar, kaliteyi her zamanki gibi en üst seviyede tutacaklar ve en önemlisi otomobil literatüründeki lüks araç tarifini değişmeyecek bir şekilde yeniden yazacaklardı. Bu içerik yüreği Lexus aşkıyla yanan tüm anlatıyorum severlere adanmıştır. Ağustos 1983'te Toyota Genel Merkezi Japonya'da çok gizli bir toplantı düzenledi. Başkan Eiji Toyoda bir grup üst yönetici, stratejist, mühendis ve tasarımcıya başkanlık ederek herkese şu soruyu sordu. Dünyanın en iyilerine meydan okumak için lüks bir araba yapabilir misiniz? Kısa bir sessizliğin ardından ağız birliği yapan herkes aynı anda yüksek sesle evet demişti. Toyota çıkartacağı araçla gelişmekte olan Japon markalar arasından ayırt edilebilmesi için özel bir şeye ihtiyacı olduğunu biliyordu. Bunun için temiz bir sayfa açtılar ve lüks kategorisine dikkat çekecek bir otomobil ortaya çıkartmak için lüksün tarifini yeniden tanımladılar. Toyota bu meydan okumayı sahiplenecekti. Böylece amansız mükemmellik arayışının kapıları sonuna kadar aralanacaktı. Halkın algısını değiştirmek için cesur hamleler gerekliydi. Sonuç olarak Japon araçlarla ilgili tüm yaygın düşünceler dayanıklı, güvenilir ve ekonomik gibi kelimeleri içeriyordu. Yani yeni markanın başarısı ve güvenilirliği söz konusu olduğunda Toyota'nın ilk amiral lüksü sadece en iyi sedan olmayı hedeflemiyordu. O güne kadarki en saplantılı lüks otomobili inşa edeceklerdi. Bu 1989'da Japon otomotiv yetenekleri hakkındaki tüketici görüşlerini değiştirmeye başlama çabasıydı. Projenin kod adı F1 olarak adlandırıldı. F harfi Toyota'nın amiral gemisini, 1 ise en yüksek sınıf lüks bir sedanın kısa kodlamasıydı. Mümkün olan en iyi tasarım ekibini bir araya getiren Eiji Toyota, kuracağı ekip ile takip edecek 6 yıl boyunca aerodinamikten boya korozyonuna ve mükemmel kaliteye kadar her şeyin üstesinden gelecek bir ekiple lüks araç tanımını baştan yazdıracaktı. Hedef oldukça iddialıydı. Avrupa'nın en iyilerinden daha üstün lüks otomobil geliştireceklerdi.
Şirketteki bazı kişilerin bunun mümkün olmadığına inansalar da Toyota'nın felsefesi zor olanı inat ederek, ter dökerek nihayetinde başarmaktı. Mayıs 1985'te F1 projesinde yer alan farklı geliştirmelerden sorumlu olan ekip, lüks otomobil müşterilerini yakından tanımak, lüks bir arabadan beklentilerin ne olduğunu tam anlamıyla anlamak, işin aslı lüksü yaşamak için bir ay sürecek Kuzey Amerika yolculuğuna çıkartıldılar ve Los Angeles'ın 70 kilometre güneyinde lüksün zirvesi bir merkeze yerleştirildiler. Lexus'un baş tasarımcısı Kunichiro Uchida en iyi aerodinamik ve zarif tarzın ortaya çıkmasının tek taraflı olmadığını düşünerek neyin zarif, neyin stil oluştuğunu belirlemek için Los Angeles'ın zengin süppelerinin ne istediklerini öğrenmeye çalışmalıydı. Bunun en iyi yolu ve en kolay yolu Kuzey Amerika'ya gidip oranın suyunu içmek, havasını solumak ve orada yaşamaktı. Amansız mükemmellik arayışı Japonya'daki tasarım ofislerinde oturulup Kuzey Amerika pazarına yönelik lüks bir otomobilin ortaya çıkartılmasını sağlatamazdı. Ekibin Kuzey Amerika'da soluk alması F1 projesinin ilerlemesinin temel taşıydı. Lexus LS400 o zamanlar başka hiçbir lüks sedan gibi değildi. Şirketin bugüne kadar yürüttüğü en kapsamlı ve idealli ürün geliştirme programının sonucuydu. LS'nin tasarım ve üretimi lüks pazarda hissedilmeyen bir hassasiyet, yürütme ve düşüncelilik düzeyini göstermişti. Japon otomobil endüstrisinin tüm gücünü dünya için sergileyecekti. Lexus'un ortaya çıkartılmasında Japonya kültüründe önemli bir yeri olan Omotenashi ve Takumi gelenekleri temel alınmıştı. Omotenashi, bir misafir ihtiyaçlarını söylemeden önce önceden tahmin eden, yüksek bir misafirperverlik duygusunu ifade eden Japonca bir terimdi. Bu duygu yoğunluğuyla ortaya çıkartılan bir aracın son derece insan odaklı olması kaçınılmazdı. Lexus LS400'ün iç tasarımı müşteri arzusunun tam bir yansımasıydı. Aracın tasarımları o kadar insan odaklı yapılmıştı ki lüks kategorisi için iç gürültü ve sürüş konforu standartları yeniden tanımlandı. Takumi Japonca'da zanaat ve detaylara gösterilen kültürel ilgiyi simgelemekteydi. Takumi geleneklerine göre ilerleyen tüm çalışmalar sonucunda Lexus araçlarının sahip olduğu efsanevi dayanıklılığı ve yapı kalitesi en üst seviyeye çıkartılmıştı. Bugün bile yerinde ağır duran Lexus modellerinin hepsi başlangıçlarından bu yana tüm yapı taşlarından ilham alan Omotenashi ve Takumi gelenekleri Lexus markasının DNA'sını oluşturan temel kriterler olmuştu. Baş tasarımcı Kunichiro Uchida bir araba farklı ortamlarda farklı görünür diyordu. Bir arabaya hayat veren, onu şekillendiren şey çevresindeki dolandığı binaların şekli, sokakların genişliği, yoldaki diğer arabaların dış görünüşü ve en önemlisi arabanın yaşadığı şehrin bitki örtüsüydü. Tüm bunlar bir arabanın nasıl hareket ettiğini etkileyecekti.
Tasarım ekibinin Kuzey Amerika'da bulunduğu tüm zamanlarda şehrin tüm kokusu üstlerine sinmişti. Los Angeles'ın havasını akciğerlerine tüm bronşlar dolana kadar çekmişlerdi. Yani işin özü, Kuzey Amerikalı lüks otomobil alıcılarının yaşam tarzını ve isteklerini net olarak anlamışlardı. Takım Japonya'ya büyük bir hayali gerçekleştirmek için tüm enerjisiyle geri dönecekti. Hepsinin tek bir amacı vardı. Çizimlerle tamamlanmış bir tasarım konseptini yıllarca süren iyileştirmelerle dolu birebir ölçekli bir modele çevireceklerdi. Mayıs 1985'te 60 tasarımcı ve 12 stilistten oluşan bir ekip, biçime karşı işlevi ön plana çıkaran müthiş bir tasarım ortaya çıkartarak gerçek gövde altı bileşenlerle donatılmış kil modelleri 50'den fazla birbirinden zorlu rüzgar tüneli testinden başarıyla geçirdikten sonra üst yönetime yapılan sunumla 16 aylık bir süre içinde belki de dünyanın en lüks arabası gözlerini dünyaya açmıştı. Lexus'un nihai tasarım onayı ise sürecin başlamasından tam 2 yıl sonra gerçekleşebilmişti. Onayın hemen ardından 24 kişiden oluşan tasarım mühendisi, 1400 kişilik farklı görevleri icra edecek mühendis, 2300 yetenekli teknisyen ve 220 kişilik destek çalışanından oluşan dev bir kadro mükemmellik hedefiyle ilk prototip üretmek için işbirliği yaptı. Temmuz 1985 yılında prototipler için rutin çalışmalar hızla devam ederek toplamda 450 Lexus test aracı hazır duruma getirildi. V8 motorlu prototipler Toyota City'deki dinamometre odalarında ekstrem testlere maruz bırakıldı. Mühendisler otomobilin dayanıklı olmasını istedikleri 96 kritik nokta belirleyerek zorlu testlerde tabiri caizse arabanın canına okudular. Her zaman amansız mükemmellik arayışıyla şartlandırılan ekipteki her bir üye 18.000 kilometre araca her türlü işkenceyi yaptıktan sonra Lexus LS400'de ne bir performans kaybı ne de bir çıt sesi kadar bile ses gözlemlemediler. Ortaya çıkarttıkları şaheser gerçekten de mühendislik harikasıydı. 1986 yılında Lexus prototipleri boy gösterisi yapmak için Avrupa'ya yollanmıştı. Toyota Cressida gövdelerine gizlenmiş prototipler otobanda tüm gün en yüksek hızla çalışan, en yorucu testlere tabi tutularak üstün performanslı bir aracın ne demek olduğunu Avrupa'daki muadillerine gösterecekti. Eylül 1986 yılında LS400 Kuzey Amerika'da ilk gövde gösterisine başladığında bu seferki zorlu hedefi sürüş konforunu ve aracın stabilitesini test etmek olacaktı. 1987 yazında yine 3 Cressida Sporting dış kozmetiğine gizlenmiş Lexus LS400'ler ses mühendislerinin tasarladığı iç mekan ve konsept ses sistemini test etmek için Kaliforniya'ya gönderildi.
Testin amacı Kuzey Amerikalı müşterileri tatmin edecek bir ses sistemi geliştirmekti. Mükemmelliğin amansız arayışında muhteşem Nakanishi sisteminin mükemmelliğinin değerlendirilip kabul edilmesi zorlu bir yılın ardından mümkün olacaktı. 1987 ve 1988 yılları Lexus'ın bir başka zorlu teste ter dökeceği bir yıl olacaktı. Kış aylarında neredeyse kemikleri sızlatan soğukların yaşandığı, sıcaklığın -20'lerin altına indiği İsveç ve Kanada'nın karlı ve buzlu yollarında Lexus ekibi Lexus LS400 için tüm şartlar dibine kadar zorlanacaktı. LS400'lerin yeni çekiş kontrolü ve kitleme önleyici fren sistemi olabilecek en kötü koşulda test edildi. Ve tekrar sayısı o kadar fazla yapılmıştı ki testin yapıldığı sahada teker izlerinin olmadığı bir yer neredeyse yoktu. Teknik ekibin içinde ünlü lastik firmalarından en iyileri en güvendikleri lastiklerini Lexus için seferber etmişti. Tarihler Haziran 1988 yılına gelindiğinde mühendislik ekip üyeleri neredeyse sürekli olarak Japonya'dan Kuzey Amerika'ya seferberlik düzenlenmişçesine git gel yapıyorlardı. Her şey ince detaylarına kadar düşünülmüştü. Aracın gizli amblemi ve ana plakaları dışında prototipler gizlenmişti. Araçlar Temmuz 1988'de Los Angeles'tan Louis'e doğru hareket ederken eşsiz tasarımları nedeniyle çok dikkat çekmişti. Meraklı sürücülerin bakışları altında ilerleyen LS400'ler onun fotoğrafını çekebilecek insanlardan dolayı tehlike altındaydı. Ama korkulan olmamıştı. Ağustos 1988 yılında araç dünyanın en iyi sürücülerinden birisi olan Roger Penske'ye teslim edildi. Roger Penske, Ichiro Suzuki ve bir dizi geliştirme uzmanı ve seçkin potansiyel müşteri grubu LS400'ün son ince detayları için beyin jimnastiği yaptılar. Seri üretime başlanmadan 9 ay önce LS400 prototipi Kuzey Amerika'ya son bir kez ziyaret için Amerikan yollarını aşındırmıştı. 1989 yılında seri üretimine başlanan Lexus LS400, 4000 cc V8 motoruyla Amerikan lüks otomobil pazarını domine ederek lüksün, sağlamlığın ve kalitenin bir araçta vücut bulmuş hali olarak o günlerden bugünlere gönlümüze taht kurmayı başarmıştır. 30 yıllık bir markanın daha sağlam, daha olgun bir kimlik anlayışı, lüks taşımacılık için somut bir gelecek odaklı vizyon geliştiren liderliğiyle devam ediyor. Lexus evriminde bir sonraki önemli adımlarını atmaya hazırlanıyor. Girdiği tek bir pazarda iki ürünle başlayan Japonya'nın lüks markası 90 pazarda 16 ürün yelpazesi sunarak kademeli olarak hızla büyümeye devam ediyor. İçeriğin sonuna kadar beni sabırla dinleyen tüm Anlatıyorum severlere teker teker teşekkür ediyorum. Anlatıyorum'a abone olmayı ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.